Temel gıdalarda genelde fırsatçılar, stokçular kesinlikle. Yani siyaseti devirme adına yaptıkları halka zulümdür. Yani devlet adına yapılan zamlar da var ama %90'ı fırsatçılar. Kesinlikle ne meclisin ne milletvekilinin, hiç hükümetin dahi haberi olmadan zam yapan, bile bile fahiş fiyat koyan artık Türkiye düşmanları bunlar.
Cumhurbaşkanı bir açıklama yaptı. Bunlarla mücadele edilmesi yönünde. Siz bu fikre katılıyor musunuz?
Katılıyorum, inanıyorum başaracaktır yani. Siyasi olarak söylemiyorum bunu, vatandaş olarak, görüş olarak da, hani siyasi görüşüm de değil. Ama olacak yani. Atıyorum 40 liraya aldığımız yemek yağı 5 kiloluk şimdi olmuş 125 lira. Bir hesabı yapar mısınız? 3 katı, 4 katı. Ha bu bilinçli yapılıyor Türkiye, operasyon bu. Türk halkına yapılıyor yani.
Zamlar anadını stokçuların elinde. Stokçular eğer bu mallara yani stok yapmasaydı bu biraz zamlar olmayacaktı yani. Bütün millet de bunu düşünüyor yani.
Stokların önüne geçilirse sizce fiyatlarda bir durgunluk ya da
Durgunluk olur tabii, daha iyi olur yani. Bizim mesela yağlar 100 bin liraya çıktı mesela, 100 liraya. Ya o zaman 70 lira eski dönebilir yani. Yani fakir alabilir.
düşer yani.
Tabii düşer tabii canım.
Tabii şu anda biz ürün tedariği konusunda gerçekten çok sıkıntı yaşıyoruz. İstediğimiz malı istediğimiz zaman anında bulamıyoruz, alamıyoruz, tedarik edemiyoruz. Kendi kanaatimce büyük bir ihtimalle bir stokçuluk başladı. Çünkü aldığımız duyumlara göre firmalar veya mal sahipleri kendileri işte fiyatın yılbaşından sonra şu kadar olacağını tahmin ediyoruz diye ürün salmak istemiyorlar piyasaya. Biz de haliyle ürün tedariği yeterince ürüne ulaşamadığımız zaman fiyatlar alıp başını gidiyor ve bu fiyatlardan alıp mecburen bu fiyatlardan satmak zorunda kalıyoruz.
Stoğun zamlardaki, fiyatlardaki etkisi yüzde kaç olarak?
En az %30, %40, belki de daha fazla, bazı ürünlerde daha fazla. Mesela bazı üreticilerde, çiftçilerde mesela ürün bulamıyoruz. Yani bamya fiyatları aldı başını gitti. 240 liradan bamya satıyordum. Şu anda 400 lira bamyanın kilosu. Neredeyse iki katına çıktı. Bunlar büyük ihtimalle stokçuların fırsatçılığından kaynaklanan fiyatlar. Mutlaka üstüne gidilmesi lazım. Ben tek başıma bir baharatçıyım. Baharat işiyle uğraşıyorum ama yüzlerce ürünün de müşterisiyim aynı zamanda. Tabii ki ben buradaki fiyatların artışından kesinlikle memnun değilim. Sayın Cumhurbaşkanımız, reisimiz bu stokçuluğun üzerine varıp bütün devlet kurumlarıyla, birimlerimizle, kendi vatandaşımızla bu stokçuluğun üzerine varıp fiyatları mümkün olduğunca dibe çekmemiz lazım. Örneğin bu kurutmalıklarda Antep'te ürün istiyoruz. Yeterince ürün Talebimize ürün yetiştiremiyorlar. Gerekçe olarak da aracı firmalar üreticinin ürünleri depolarda, samanlıklarda sakladığını söylüyorlar. Bunun sebebinde paraya ihtiyacı varsa bile köylünün, üreticinin işte ahırındaki ineğini satıyor, kapısındaki traktörünü satıyor ama elindeki malı yılbaşından sonra müthiş derecede pahalanacak diye çıkartmıyor. İçeride depoluyor, tutuyor ama bizim elimizde de mal ihtiyacını karşılamıyoruz. Fiyatlar uçup gidiyor.